Tamam, bir evi bir lootlayalım. Direkt başladık. Pencereleri kapatalım bu arada. Ben nerede başladığımı hatırlamıyorum. Bir dışarı bakayım ben bir. <clears throat> Etrafta araba var mı yok mu bir bakalım. Bir tane araba bulmuşuz. Araba anahtarı bulduk. Ee, demek ki arabamız var burada. Jeneratör kullanım kılavuzu. Bari bu kitapları alalım. Yani şu an üzerimize yük de olmaz. Bir alalım bakalım bir şu kitaba. Oo, dışarıda bir arabamız var ama biraz hasarlı. Olsun, idare ederiz onunla. Benzini var mı ki? Bir tane sırt çantası güzel. Bunu da giy. Güzel. Bir tane de saat bulursak tadından yenmez. Bir haritaya bakalım neredeyiz tam olarak. Buradayız. üç ev var önümüzde. Araba dursun. Bir üç eve bir bakalım. üç evi bir lootlayalım. Bu üzerimdekileri arabaya atacağım ama önce bir arabaya bakacağım. Çok az benzin var ama idare eder. Bizi idare eder bu. Saat on otuz. Tamam, güzel. Tamam, bunun üzerinden saati aldık, güzel. Şu arabada bir şey görmüştüm. Ne var? Dergi var. Al bu dergiyi. Bunun arkası yüz otuz alıyor. Biz bu arabayı kullanırız baya. İşimize gelir. Şimdi bir haritadan bakalım. Bu yan evler. Şöyle dümdüz gidersek o evlere gidiyoruz. Ee, şuraya bir araba işareti bırakacağım. Kapıyı kırmış, iyi bari. Bir haritası varmış, güzel. Önemli bir şey yok. Bu ev sanırsam boşaltılmış. Aynen, bu ev boşaltılmış. Bir tek bir yere daha bakacağım. O da mutfak. Hiçbir şey yoksa tamam, boşaltılmıştır. Hı hı. Üçüncü ev burası. Yan evlere geçeceğiz sonra.
Bu ev korunaklı, bayağı bir eşya vardır burada. Şu barikatları bir sökelim. Bu eve girelim. Güzel. Barikatlardan alalım bir şeyler. Bakalım başka var mı etrafta? Varmış, güzel. Bir sürü gelmiyordur umarım. Güzel oldu bu arada. Görmeden şunları almam lazım. İçeri bakacağız ama. Önce bu eşyaları bir arabaya götürelim. Sonra buraya tekrar gelelim. Evime girip bir su içeyim. Sonra arabaya eşyaları koyayım. Ondan sonra tekrar devam ederim etrafı keşfetmeye.